Zümra ve Cihan denize gelmişler ya. Zümra, ne yapıyorsun?
Efendim?
Kule mi yapacaksınız? Büyük büyük kovalarım var, simidin var burada. Aa Zümra sen popitlerini de getirmişsin. Bir tane popit el yapar mısın?
Ayağı düşmüş, ayağı düştü.
Evet. Ah, Cihan'ın ayağı sıkışmış. Cihan çıkart ayağını. Düştü Cihan ya. Cihan düştü Zümra. Zümra bir tane popit yapar mısın?
Tamam.
Çok merak ediyorlarmış. Hadi popit yap bir tane. Bakalım yapabilecek misin? Nasıl yapılıyor? Böyle dolduruyoruz. Böyle yapıyoruz. Başka? Oldu mu şimdi? Evet. Şimdi nasıl yapıyoruz? Cihan bak gel bak biz popit yaptık. Ne yaptın? Orayı düzleştiriyoruz.
Düzleştirelim.
Evet. Popitimizi döküyoruz. Bakalım oldu mu? Kaldır. Oldu mu? Ay Zümra çok güzel oldu. Dur bir baksaydık ya. Gerçekten güzel olmuş. Ben de patlatayım. Patlattım. Bir sürü patlattım. Çok güzel yaptın.
Ben de. Orada.
Peki bir tane kule yap. Cihan ne yapıyorsun? Cihan simidi kaybedeceksin ya. Patlatırsın ya. Cihan ne yapıyorsun? Onun içini mi kazıyorsun? Zümra ne yapıyorsun? Nereye? Aa, Zümra'nın ayağı sıkıştı. Zümra'nın ayağı sıkıştı. Zümra ayağını nereye koydun ya?
Evet.
Cihan balık tutmuş denizden. Aa, iki tane balık. Onları yiyecek miyiz Cihan? İki tane. Ah, suları bitti. Koş su getir balıklara. Koş. Çabuk. Balıkların suyu bitti. Çabuk balıklara su getir Cihan. Çabuk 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 çabuk. Cihan balıklara su getirmeye gitti. Cihan çabuk deniz suyu getir. Balıklar burada bayıldı susuzluktan Cihan. Koş koş. Balıkları da buraya koyalım Cihan. Balıkları da ha. Ah balıklar balıklar. Su içiyorlar bak balıklar az daha ölüyordu Cihan ya. Ne yaptın sen Cihan ya? Balıkları niye öyle bıraktın sen? O ne? Bu da deniz atı mı Cihan?
Evet.
Aa bu da deniz atı. Bu da yüzsün. Başka deniz atı bir tane daha var. Bunu da al. Bu da yüzsün Cihan. Cihan gene suları bitecek galiba. Cihan yapma onları, niye öyle kapatıyorsun Cihan? Cihan ne yaptın ya? Kovanın içine koy Cihan, kovanın içine koy. Öbür balıkları da çıkart. Öbür balıklar nerede? Ayağının altında gömdün ya. Unuttun mu hemen? Çabuk bul balıkları. Cihan kaybolur ama öyle yapma anneciğim. Balıkları kaybederiz. Nerede balıklar? Cihan balıkları bulamıyor. Ah bir tane daha buldu. Buldu buldu buldu. Cihan balığı buldu. Evet. Zümra Hilal. Bugün balon patlatma yarışı yapacağız.
Evet.
Bakalım kim daha çok patlatacak. Hadi videomuz başlasın. Bir, iki, üç. Kim patlatabiliyor bakalım. Hadi Hilal, hadi Hilal, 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 Hilal. Patlamıyor Hilal. Zümra, Zümra ne yaptın? Zümra patlamıyor. <laughs> Hilal hadi ya, kimse patlatamadı. Ay! <laughs> Hilal'inki patladı. Hilal bir sıfır öndesin. Hilal patlattı. Zümra sen patlatamadın. Ha, vurdum. <laughs> Şimdi Zümra patlatacak. Zümra sen patlat. Zümra hadi. Zümra geç Hilal'i. Hilal havası iniyor. <laughs> Hilal'in havası iniyor. Hilal olsun, havasını indir Hilal. <laughs> Ha onu sen yap Zümra. Zümra çabuk patlat. Aa, Hilal iki oldu. <laughs> Hilal iki oldu. Bir şey olmaz. Gene Hilal kazandı Zümra. Hilal hadi, hangisi patlatacak? Hilal, Hilal hadi. Zümra hadi. Zümra, Zümra patlatamadın Zümra. Dur. Aha Cihan da geldi patlatmaya. Cihan da geldi. Hadi hadi hadi. Hangisi patlıyor? Hangisi? Cihan patlatamıyorsun. Cihan ne yapıyorsun? Patlamıyor. <laughs> Ay, ay Hilal'inki patladı gene. <laughs> Hilal kazandı ya. Cihan koş, bir tane daha Cihan koş. Bu sefer Cihan patlatacak. Hilal geç Cihan'ı. Hilal geç Cihan'ı. Bu sefer Cihan. Zümra sen patlat. Zümra grisini patlatıyor. Cihan patlatamıyor. Cihan ne yapıyorsun? Uzayıp durdu ya. <laughs> Hilal hadi. Hilal hadi. Hilal hadi Hilal. Hilal patlamıyor mu? Patlatamadı. Ay ay patlayacak hadi patlayacak. Cihan çabuk Cihan. Cihan çabuk, Hilal seni geçiyor. Cihan ay. <laughs> Cihan grisini patlatacak, dur. Cihan hadi. Cihan grisini patlat. Cihan hadi. Cihan olmuyor be. Cihan ne yapıyorsun? <laughs> Olmadı, Hilal patlatamadı. <laughs> Ay, Cihan ne oluyor? Ne yapıyorsun? Toplu mu patlatıyorsun Cihan? Cihan toplu patlatıyor ya balonları. Cihan ne yapıyorsun Cihan? Hilal olmuyor Hilal. Aa patlatamadı. <laughs> Hilal sen patlat. Hilal yat üstüne. Hepsinin üstüne yat Hilal. Hilal hepsinin üstüne yat. Cihan hadi Cihan. Bak Hilal seni geçti Cihan. Hilal üç tane patlattı. Sen bir tane patlatamadın Cihan. Hilal yat üstüne. Hilal yat üstüne. Hilal çabuk. Hilal çabuk. Hilal Hilal. Ay, ay. <laughs> Hilal. Cihan gene patlatamadı. <laughs> Ay. Cihan patlatamıyorsun Cihan. Cihan patlatamıyorsun. Cihan elinle yapıyorsun. Hile hile eliyle yapıyor. <laughs> Üstüne yatacaksın, elle yok. <laughs> Ay. Hilal sen çok patlattın, bravo sana. Hilal bir sürü patlattı. Cihan bir tane bile patlatamadın Cihan. Hiç patlatamadın Cihan. <laughs> Ay. Cihan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayağınla patlatıyorsun. Armut gibi oldu. <laughs> Hilal patlamıyor Hilal. <laughs> Havası şiş. Ay. Patladı. Hilal sen kazandın. Hepsini sen patlattın Hilal. Bravo sana, tebrik ederim. Cihan sen hiç patlatamadın. Zümra da hiç patlatamadı. Zümra kaçtı. Hadi görüşürüz.
Evet.
Cihan çok uzağa gittin. Cihan öne doğru gel. Tamam, öne doğru gel bakayım Cihan. Cihan buraya gelsene, çok uzağa gittin. Gelebiliyor musun? Yavaş, çarpmadan yavaş böyle çevir. Aferin sana. Gel şimdi böyle kenardan doğru. Gel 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 gel. Bak güzel sürüyorsun, aferin sana. Gel. Ay geri gidiyorsun gene, beni bıraktın burada. <laughs> Gelsene. Cihan gelemiyor. Cihan buraya gelemiyor. Cihan gelemiyorsun. Aa geldi. Beni de al Cihan. Cihan ben de binebilir miyim? Ay vurdun Cihan, kaza yaptın. Dur Cihan. Cihan, Zümra nerede? Zümra'la Cihan yarış başlasın. Birbirinize çarpacaksınız. Çarpmayın birbirinize. Zümra duvara tosladın ya. Ne yapıyorsun? Aa Cihan sana çarptı. Sen Zümra'ya çarptın. Evet, orada kapı var. Aa bak, deniz anası. Zümra seni bıraktı gidiyor Cihan. Cihan, Zümra seni bıraktı gidiyor. Koş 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 koş. Ama Zümra'ya doğru döneceksin Cihan, sen kullanamıyorsun. Bak Zümra sana çarpıyor. Zümra senin tekerinden çok su akıyor. Gördün mü tekerlerini? Cihan Zümra'nın yanına doğru çevir hadi. Çevir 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 çevir. Aferin. Gel böyle. Gelebiliyor musun? Hadi Zümra, Zümra Cihan'ın yanına gel. Cihan'ın yanına gel. Dön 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 dön. Aferin sana. Gel bakalım. Çarpışın Cihan'la. Şaka diyorum, şaka, çarpışmayın. Şaka yaptım ya, çarpışmayın sakın. Zümra nereye gidiyorsun? Zümra sen çok güzel kaptan oldun. Değil mi? Cihan sen neye bindin? Bu ne Cihan? Cihan düşüyorsun. Ne yapıyorsun? Cihan düştü ya. Ay Cihan düştün, gerçekten düştü. Cihan top üstünden geçti. Ne yapıyorsun? Bu ne Cihan? Bakayım Cihan neye bindi? Nereye gidiyorsun? Cihan baksana, çok güzel su kaykayı var. Binmek ister misin? Tamam, ona, ona jeton lazım. Gel başka bir şeye binelim. Hadi gel koş. Neye binelim? Cihan nereye gidiyorsun? Çok güzel top havuzu var burada. Aa Cihan kay bakalım. Neredesin? Cihan, Cihan kayboldu. Cihan bulamıyorum seni. Cihan burada mısın? Aa Cihan buradan girmiş. Evet Cihan, kapısı burada. Buradan gidiyorsun. Parkuru tamamlıyorsun Cihan. Şuradan parkurdan çıkıyorsun. Parkurdan çık.
Hadi kaymaya gel. Koş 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 koş. Kay bakalım. Hadi çekiyorum seni. Cihan topluların içine kaydı. Cihan nereye gittin? Cihan yüz top havuzunda yüz. Yat yere. Daha çok yat böyle, kaybol top havuzunda hadi. Kaybol bakayım, kaybolabiliyor musun? Aa, Cihan kayboldu. Cihan düşüyorsun. <laughs> Zümra, Cihan kay yapamıyor. Bak sen yaptın, aferin. Aa, Zümra da düştü. Zümra bir daha yap, yapabiliyor musun? Cihan düşüyorsun. Zümra bir daha. Zümra bir daha. Zümra neredesin? Göremiyorum, kayboldun. Cihan, Zümra nerede? Zümra neye bindin ya? Gitti kurbağaya bindi ya. Ne oldu, düştün? Zıplayamıyor musunuz? Hadi eğlenceli bir zıplama istiyorum sizden. Daha yükseğe, tavana değin. Cihan sen yan tarafta zıpla, bu burada zıplasın hadi. Hadi bakalım yarış başlasın. Kim tavana değiyor? Cihan şuraya gel, gözükmüyorsun. Heh. Zümra tavana değiyor musun? Zümra değmiyorsun ya. Zümra olmuyor. Bak ben zıplayacağım ha gelip. Aha Cihan da geldi. Cihan nereye geldin? Hadi tavana. Hadi tavana. Aa, olmadı ya. Cihan buraya düştü. <laughs> Düştün ya. Aha Zümra çok zıpladı. Gerçekten tavana uçtun Zümra. Bravo sana. Zümra çok güzel zıplıyor. Cihan nereye girdin? Eve mi girdin? Kayboldun evde. Ben de gelebilir miyim evine? Ben de eve geleyim mi Cihan? Aa, Cihan beni evine kabul etmedi. Ben gidiyorum Cihan. Bay bay Cihan.